Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet, bu arada bir tane şey diyeceğim size ilk önce, ilk videoya başlamadan önce. Ben bugün ya da yarın bir topuğu koyacağım. Koymaya da bilirim ama koymayacağım. Koyacağım. Ve bunda toplulukta göstereceğim toplulukta yapınca video başlamadan önce, neyse, bu videoya 30 like gelsin. Neyse, bu arada bu serinin adı Ölümsüzlük serisi. Ölümsüzlük serisinin devamı gelmesini istiyorsanız bu videoya 30 like gelsin. Neyse, çok uzatmadan videoya geçelim. Ne güzel bir gün. Merhaba, merhaba. Selam, sen kimsin? Onu boş ver, sana bir iğne vereceğim. Bu iğnenin hangisini istiyorsun? Bir de bu var. Ondan hangisini istiyorsun? Aa, ben siyah olanı alayım abicim. O zaman hadi arıyorsun. Ama bir ilk önce şöyle batırıyorsun. Lan batırma. Bay bay adamı. Bunlar ciddi ya. Ne oldu? Oğlum sen bana borcumu niye ödemiyorsun? Ben oğlum sen de bir git lan buradan. Oğlum şimdi sana göstereceğim lan ben. Oğlum lan ya. Git buradan. Benim asabımı bozma. Git buradan çabuk, asabımı bozma beni. Aa, sen nasıl böyle vuruyorsun? Ama abi özür dilerim. Oğlum bana ne oluyor lan? Bir ara bir daha tekme koydu. Ölmedim ben. Benim... Aa, patronu öldürdü beni. Scar. Aa, Scar. Aa. Ya bu şey şu anda çalışmıyordu zaten. Ben bunu benimki çalışıyorduk. Tut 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 tut. Lan bunu. Bastık abi. Oğlum havaya ateş ediyorum, o yüzden oluyor ya. Ya da bak şey diyorum. Ben siz de yapıyor ya. Şimdi bıçağı saplayacağım. Bir de öyle bir saplayacağım ki adam yakalayacak ya. Siz siyahlardı bızık çık diye. Bıçak bozuk olamaz zaten. Allahu Ekber. Lan. Abi ya bunu bildi. Ya abi bize özür dileriz ya. Bunlar oyuncak zaten. O yüzden ya. Oyuncak bunlar, evet öyle mi? Evet ya, bunlar oyuncak ya. Biz şaka yapıyorduk size. Ne bize bir şey yapma. Şimdi ben size.
Kaybettim de. Aa! Bebek adam! Korkanda yok oldu adamlar. Neyse ya. Ya bombayla mı korkutacaksın? Ha, saç gibi oldu. Bana bu yakıştı bana. Saç gibi oldu. Bir tane daha getirsene abi. Vallahi saç gibi oldu ya. Ben saçım oldu. Saçım oldu. Kuaföre gideyim ben. Kuaför kesin. Ay kamera yapışık bombaymış. Bakın arka. Ayaklarım da yapıştı. Bu kuaför görünce beni. Hangi tür oldum ya? Ben hangi canlı oldum? Böyle bir canlı var mı? Bakın bak bak bu. Aa, ben böyle dans edersem milyarlarca para kazanırım. Bakın bakın. Bakın yeni Michael Jackson dansı. Bakın bakın. Bakın bakın nasıl dans ediyorum. Michael Jackson. Şurada yeni. Bunu paylaşırsam YouTube'a. Hadi paylaşayım. Oo ben. Aa! Bombaymış ben de saç sanırım bunu. Ya da bomba. Öyle çek çek, merak etmiyor. Oğlum, atom bombası ne ara? Güldü atlattım, adama değdi. Aa! Oğlum, ben 360 nereden dönüp nereye gittim? Uzaya gittim galiba. Bombaya ama ucuz atlattım o bomba atlayışı. Allah başka bomba atlayışı neydi ya öyle? Böyle, böyle sakladım. Allah Ekber. Bu oldu. Adama bir şey olmadı değil mi? Adam öldü galiba. Ya iyi bildik. Neyse. O ben niye öldürmeye çalışıyorlar hep şey. Adam mı söylediğiniz? Evet. Bu çok ölmüyor. Televizyona çıktı. Ne televizyonu? Televizyonu ya. Televizyon ne diyorsun abi? Bir dakika. Isı sorunu için ilk önce atom bombasını kurtulmuş bu televizyon ya da göründüğüne göre. Isı sorunu çok büyük olabilir. Isı sorununa ama buna bakmayacak. Çünkü elimiz yanabilir. O yüzden elimdeki demir ısı sorununa bakacak. Bu ısı sorunu, ısı demir eğer ki ısı sorunundan daha az çok hesap yanmış demektir. Gel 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 vallahi vallahi. Çok sıcak ya. Çok sıcak. Buna elle kontrol edeyim. Oo, çok hayır. Ya buraya bas. Ama kan alabiliriz bundan. Bu arada şimdi bunu araştırma deneyi de sokacağız ve nasıl kan? O kanıma mayısı döver. O demek ki o satız. Gelin lan buraya. Hepinizi döveceğim lan. O satacaksınız. Aa, kanka kadar kadar. Lan patladım ya. Kanka kanka. Kan gitti.
Şimdi size ağzına buldum ben. Aa, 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 bu çok güçlü. Kaçın kaçın. Silahlardan ama bu dayanamazsın. Bu çok kötü. Ebe bir gücü. Aa, bu hiçbir şey olmuyor. Aa, gidecek. Aa, ya, ya, teslim olun çabuk. Çabuk teslim oluyoruz. İçeride kalabiliriz. Yok. Tamam, teslim oluyorum. Oluyorum. Olsana olsana. Adam beni öldürecek. Tamam, teslim oluyorum. Ben çok korkmadım ya. Tarafı, alt tarafı bir şey yapıyor ya. Aa, bir çabuk teslim oluyor. He, şimdi ben tekmemin gücünü göreceksiniz. Tekmemin gücü benim çok güçlüdür. Neyse hadi işte gidin ya. Allah Allah. Bir de siz de evi uğraşacağız ya. Allah, kesin nişancı ara geldi ya. Oğlum beni keskin nişancıyla mı vuracaksınız ya? Aa, çok Squid Game'e mi davet edeceksin? Ne ettiniz şimdi? Aa, ben kaçayım ya. Kaçayım evet. Ne gidiyor da kapı şey. Öyle Adam için şimdi kaçabilirim. Yo, ben kaçmadım ki niye? Ben senin kendi kötü. Şey daha kötü demeyeceğim. Sen beni demek ki Squid Game oynatıyorsun he. Demek ki sen adam yo be yo yalan ya. Yalan. Abi var ya, Squid Game oynatmıyoruz ya. Oynatıyorsunuz oynatıyorsunuz. Şimdi ben seni burada işini güzel bir şekilde adam edeceğim. Burada bir daha Squid Game oynatamayacaksın. Osman Tokat'ı yapıştıracağım. Şimdi sizin işinizi Osman Tokat'ıyla bir herhalde yapmayacağım ya. Osman Tokat'ı çok ağırlık biliyorum. Maskeni çıkarmazsan bu. Bunu bak böyle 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 yapıştıracağım işte. Gördüm ben bu Osman bir Osman Tokat'ıyla öldü. Neyse çıkartmadık galiba. O maskeni çıkart. Demiyorum maskeni çıkart. Öldürdük galiba. Oğlum bir şeyden duyuyor. Maskeni çıkart. Öyleyse maske çıkartması lazım. Hey. Oğlum duymuyor musun? Maskeni çıkart. Kapı elektriği şeyini aktarayım. 400'e gider 400 ya. Onu ben yapayım. Aga geliyor. Al.
He. Şimdi daha da çok. Testere. Testere beni öldürmüyor. Öldürmüyor. Ben nasıl bir adamım? Testere bile beni öldürmüyor. Hadi gel gel gel. Gel gel cool. Gel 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 gel. Oğlum nereye kaçacağım? Senin kaçacağını mı zannettin? Ha, bu işte bittiğine göre artık seni bırakabiliriz. Biliriz. Ay git artık. Git. Git hadi. Git. Gitti. O bir dünyaya gitti. Bu iyiliği vurup artık sana iyileştireceğim. O bir dünyada yaparsın artık. Ben asla iyileşmeyeceğim. Aa, aa, göstereceğim şimdi. Aa, burada böyle yan yapalım. Ya getiriyorum buradan şimdi. Havada 365 yeter takır. Git buradan. Böyle vuracağım. Böyle kendime vuracağım ilk önce. Böyle de kendimi. Bu iyileştirmeydi. Herkesi iyileştirir. Kendimi iyileştireceğim. Git. İyileştireceğim bunu. Şimdi. Gel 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 gel. Ay bak. Ay. Hadi. Şimdi ben sana göstermez miyim? Allah Ekber. Gel gel. Gel gel. Sıkıysa iğneyi vur. Ulan göstereceğim. Ben sana iğneyi. Hadi vur lan. Vuracağım. Vur. 360 derece döneceğim. Ondan sonra tıklatacağım. Böyle. Hadi şimdi ne vurursun iğneyi. Gel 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 gel. Bu dedi o için 60 derece döndüreceğim seni. Ondan sonra git diyeceğim. Tekme tekme tekme. Atacağım. Gideceğim ve böyle adam olacaksın. Bana bakacaksın neyse. Sefer biraz ölme ihtimalim var. Allah Allah! Bir yere saklayacak. Oğlum bir sinir etme adamı. Hadi bay bay. Ben öldüm.
Ama ne yaptım ya? Arkadaşlar ben bunu fark etmemiştim. Bu arada Bakı'da kar yağıyor ya. Burada da kar yağma animasyonu yapmışlar ya. Ben mi yaptım yoksa? Hemen yapmışsın. Neyse. İsterseniz göstereyim. Bakın arkadaşlar biraz erimiş ama var karıştı. Var. Neyse arkadaşlar neyse. Ben bunu ne kadar satsam acaba ya? Bir piyano sorusu çok para gelmedi. Lan ölümsüzlüğüm ciddi. Her ne yaptınız? Ama bunu sattığınız için size para, büyük bir para miktarı var. Ne kaç tabii ki de bu kadar o beşli para, o 1 milyon dolar, 450 milyon bunda, 450 milyon bunda kaldı. O var da pamukun parası büyüktür. Bu arada şaka yaptık. Daha çok para veriyoruz. Lan! Ben zengin olacağım ya. Şimdi sayıyorum. Kaç? 1, 2000, 3000. Şaka yapıyorum. 1, 2000, şaka 2000. Hayır o birisi 1000, 10.000, 20.000, birisi 10.000. Ondan karşısında bu para kaçtı lan? Her bindi. Bu 10.000, 20.000, 30.000, 40.000, 50.000, 60.000, 70.000, 80.000, 90.000, 100.000, 110.000, 120.000, 130.000, 140.000, 150.000, 160.000, 170.000, 180.000, 190.000, bir milyar, milyar, milyar. Oo, buna kaç para var sayamadım bir ya. Neyse bunu cebime atayım bari hepsini. Para para demeyeceğim. Bu videomuzda sonra gelelim. Görüşürüz. Bye bye.